Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Iraklı Tuğgeneral Abdulsalam Hamoudi Ramadan, Türkiye'ye ait Aksungur İHA'nın düşürülmesi emrini verdiğini övünerek duyurduktan sonra gözaltına alındı ve Bağdat'a götürüldü. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait SİHA'nın Kerkük'te düşürülmesinin ardından flash bir gelişme yaşandı. Ramadan, düşürme emrini verdiğini kameralar karşısında açıklamıştı. Şimdi askeri mahkemeye çıkarılacak. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli, olayın ayrıntılarının aydınlatılması için Irak makamlarıyla koordinasyon sağlandığını belirtti ve Türkiye'nin terörle mücadelede kararlılığının tam olduğunu vurguladı. Türkiye, Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesi uyarınca, Irak'ta yuvalanmış terör örgütleriyle mücadelesine devam ediyor.